Neyim? Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta şu sağ, işte sağ diyorum, sol üstte bir bakar mısınız? on bin kupa oldum arkadaşlar. Emeklerimizi karşılığını aldık. Bir de Leon'u açacağım arkadaşlar. Çok az kaldı. Elması, elmasları bayağı harcadım arkadaşlar. Arkadaşlar on bin kupa oldum. Emeklerimizin karşılığını aldık. Şimdi on bin kupa şerefine sizden bir like patlaması istiyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle Max'le bir girelim. Şöyle shift yapalım. on bin kupa elli bir beş yüz elli beş takım. Gel bakalım bir kere atalım arkadaşlar. Hayra var. Ama gerçek hayra değil arkadaşlar galiba. Aynen. Girelim mi? Nakavat. Hazırım kardeşlerim ben. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Destekleriniz bizim için çok önemli. Arkadaşlar bir video çekmiştim yani. Bu ikinci oluyor galiba. İkinci şeyi. Kardeşim hadi. Nasıl diyeyim arkadaşlar? Yani bir tane video çekmiştim. Ee, onu attım dün. Dün gece atabildim arkadaşlar. iki gigabayt diye şey yaptı. Yer istedi, ondan sıkıntı yaşadım. Bunları bekle beklemiyorum ya. Çık çık. Arkadaşlar bekleyece bekleyeceğiz de şimdi. Sizi sıkmak istemiyorum böyle. Dur oyun oynamıyor, şey yapmıyor diye. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle ne yapalım? Güzel ya. Kankacığım alalım şunları. Sen al şunu gel. Al şunu gel. Kırıvereyim ben sana. Şunları alalım. Hemen alalım arkadaşlar. Şimdi hedefimiz arkadaşlar on bir bin kupa. Atlayalım baba. Biz korkmayız oğlum. Allah'tan başka kimseden korkmayız arkadaşlar biz. Hayırdır baba? Hayırdır baba? Hayırdır? Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Şunu alabilir miyiz? Şöyle geçip. Aa sıkıştım. Tamam tamam bir şey yok. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gel yandan gideyim. <clears throat> Arkadaşlar ya yapma ya yapma ya. Olsun olsun. Sağlık olsun arkadaşlar. Oyun bildiğimiz oyun. Sağlık olsun. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, o çektiğim video da çok güzel bir video oldu. Onu da gidip izleyebilirsiniz bu videodan sonra. O da güzel bir video oldu.
Abone olup like atmayı unutmayın. Kır baba. Kır gel sen onu. Arkadaşlar Sefer'le video çektim işte, e, attığım videoda. O da çok güzel bir video oldu. Onu da girip bundan sonra izleyebilirsiniz. Ay yanlış vurdum. Kır onu. Git git git. Çok güzel vuruyor arkadaşlar bu yakından. Aa, uçma şeyi var. Vur lan, vurursun ya. Ya abi öleceksin şimdi ya. Bir çıkalım arkadaşlar. Eksi yedik. iki eksi. Ender. Süper Ender. Süper Ender. Destansı. Olmadı ya. Çıkmadı. Olsun arkadaşlar. Sağlık olsun. Tamam, güzel verdi yine. Şöyle tekrar girelim. Bu video arkadaş, öbürkü video arkadaşlar yirmi dakika olduydu. Bu da on beş yirmi dakika olabilir. Hiç belli olmaz. Şimdi arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Şunu kıralım. Bu arada arkadaşlar sesim nasıl geliyor yorumlara yazarsanız sevinirim. Mikrofondan şey yapıyorum şu anda. Mikrofon aldım. Kamerayı açacağım arkadaşlar yakın bir sürede yani. Şey yapıyor, kamera bozuk diye yaptıracağım onu. Şu pusuyorum şuraya da şunu bir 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 alamadık ya. Gel gel alırız. Adamsın sen be. Adam be. Aslan parçası. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar öksürdüğüm için. Hasta gibiyim biraz. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların daha çok devamlı gelmesini istiyorsanız yapıştırın beğenileri. Şunu abi gold. Gel gel, Tara var. Tara var gel. Şunu alabilirsek. Tara var şurada. Abi abi. İşte lan lan. Kaçtık arkadaşlar da. Arkadaşı, arkadaş gelsin benim mi? Yani tanımıyorum arkadaşlar çocuğu. O on iki yükü var. Uç kanka. Gel sen de. Vur. Gel yanıma. Şu üstten geliyor. Üstten tut. Üstten tut. Adamlık mı lan bu yaptığınız?
Ya cana bak. Olsun arkadaşlar, sağlık olsun. Gel bakalım baba. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bir tane de arkadaşlar shorts paylaşmıştım. Roman şey isteyenler burada mı diye. O da güzel gör üç yüz görüntüleme almış. Çok teşekkürler. Şunu arkadaşlar kutuları kıralım bir. Aha kaç? Alırız. Al baba onu. Alırız alırız. Kaçmasaydı alırız. Ya hadi ya. Hadi oğlum, hadi oğlum. Olmadı. Olsun olsun. Bir çıkalım arkadaşlar be. Tamam, sağlık olsun ya. Üzülmeyelim. Şöyle savaşçılara gelelim. Sütü gel bakalım, sütü. Sütü. Arkadaşlar I D'mi yaz, yazacaktım da açık yarı yazıyor diye, söyleyemedim arkadaşlar, kusura bakmayın. Yazacaktım arkadaşlar. O da şey yapamadım. Video atmak zorunda kaldım. Bayağı adamları video atmıyorum. I D'mi bu videoda yazacağım arkadaşlar aç şeye, açıklamaya. Baba git. Açıklamada I D'mi bulabilirsiniz bu videoda. Karşıya geçebilir miyim ben böyle arkadaşlar? Aa, olmuyormuş. Denemiş olduk, olsun. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz bizim için çok önemli. Arkadaşlar Leon'u açınca Leon'u açtım diye video çekeceğim. Leon çıktı diye çekmeyince Leon çıkmadı yani, aldım diye video gelir. Gelirse. Ama çekeceğim ya öyle bir tane video. Leon'u çıkar aldık. Gelinimizi aldık. <laughs> Öyle video gelsin mi arkadaşlar, Leon çıkıcı gelinimizi aldık. Gidiyoruz diye bir tane video gelsin mi? Abo uçtu. Ay kaldım orada. Olsun olsun, arkadaş da oldu. Alırsın baba. Ama alamazsın onu. Olsun olsun, sağlık olsun. Sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar siz kaç kupasınız Brawl Stars oynuyorsanız yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Teker teker kalp atacağım arkadaşlar yorumlara. Kalp bırakacağım herkesin yorumuna. Okuyorum arkadaşlar, teker teker hepsini okuyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Sesim değişik geliyorsa kusura bakmayın. <clears throat> Ne sen beni unut ne ben seni. Mortis baba gel buraya. Kaçmış, şöyle vursam. Aa! Olsun olsun. Tamam aldım, kaç. Alamadım onu ya. Olsun arkadaşlar. Bir çık çıkalım bir. Şey topluyoruz ya. Şunları arkadaşlar bitirdim. Şöyle göstereyim. Önceki sezon hiç şey oynamamışız ya. Baksanıza. Brawl Pass açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar burada size de şeye sorayım mı? Arkadaşlar şimdi Brawl Pass şu var ya yüz altmış dokuz elmaslık. Onu açarsam Brawl Pass, Brawl Pass aç, al, e, söyleyemedim. Tekrar kusura bakmayın. Brawl Pass almış olur, oluyor muyum arkadaşlar şu an yüz altmış dokuz elmaslığı açarsam? Ya da iki yüz on dokuz liralık olanı açarsam Brawl Pass almış oluyorum. Nasıl oluyor? Yani ben yüz altmış dokuz elmas biriktirip Brawl Pass alsam arkadaşlar Brawl Pass al, almış oluyor muyum? Onları da yorumlara yazarsanız sevinirim. on iki bin kupa şu an kanka. Gel kanka. Bir gelirse bekleyelim mi? Tamam gelmedi. Çık, girelim maçımıza. Bu arada arkadaşlar e, abone olup like atmayı unutmayın. Tekrardan söyleyeyim. Arkadaşlar altmış bir abone, altmış abone olalım artık ya. elli sekiz aboneyiz. Çok teşekkürler arkadaşlar abone olup like attığınız için. Şunu alamadık oradan da. Şurada vursak ama nasıl gidecek? Şuraya şöyle vursam. Alırız onu, gider, gideriz. Atla baba. Atla kardeşimi zor günde bırakmayalım yalnız. Biz bırak yalnız kaldık. Aha kaç. Arkadaşlar çok iyi bir kurtarış oldu. Bu videoya yarın ya da bu akşam yayınlanır arkadaşlar. Edit yapacağım falan. Ya yarın ya bu akşam yayınlanabilir. Gel baba. İşte bu. İşte bu be. Oynuyorum lan ben bu oyunu oynuyorum. Ben bu oyunu oynuyorum lan. Arkadaşlar ben bu arada Balıkesir'de oturuyorum. Kış geliyor galiba arkadaşlar yavaş yavaş. Geliyor mu kış arkadaşlar? Yorumlara yazın. Kış geliyor yavaş yavaş. Buradan karşıya geçemiyoruz ama geç, geçersek güzel olurdu da. Baba. Baba. Al onu git. Al bu parayı er, evine erken git diyoruz kardeşimize. Ve Brawl Stars'tan uyu, e, uğurluyoruz kardeşimizi. Arkadaşlar maçımızı aldık. Tekrar giriyoruz arkadaşlar. Aa giremiyoruz. Stüdyo geldi ya. İki tane. Aynı. Ay mikrofon kaydı.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Destekleriniz bizim için çok önemli arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Şu arkadaşlar karakter yeni geldi biliyorsunuz. Onu hiç denemedim. Bir deneriz video kapat kapanışta. Söz ver, söz arkadaşlar, onu deneyeceğim video kap, video e, kapatacağım az kaldığında yani. Deneriz onu bir olmazsa isterseniz. Ama dene, deneriz onu bir bakarız nasıl bir şey bakalım. Güncelleme geldi bir de arkadaşlar biliyorsunuz. Baba uğraşmayın bak. Koreli bus var galiba orada. Şunu kardeşimiz yanına gidelim de. Ne sen beni unut ne ben seni. Şöyle Allah uçtum. Uçtum. Yanlışlıkla uçtum. Vallahi yanlışlıkla uçtum. Of of olsun arkadaşlar. Şunu geleyim ben bile. Aa şey de güzel bizim lan. Arkadaş da güzel bizim. Şurada var mı? Yok birisi değil mi? Baba git. Abo şeye bak. Onun şeyi var arkadaşlar. Bir video konusu çıkar mı ya buradan? Bir tane video kapak şey yani al başlık çıkar mı arkadaşlar videodan? Şöyle uçalım biz karşıya bir. Ama vazgeçtim, uçmayacağım. Abi bunlar şeyi ne böyle ya? Tek atar arkadaşlar bunlar bize ya. Abi işte, ay ya. Olmadı olmadı. Olsun ya, sıkıntı yok. Sağlık olsun. on bin kupa oldum. Emeklerimiz karşılığını aldık arkadaşlar. Şöyle bir girelim de şu Star hediyenin Star hediyesini alalım bir. Efsanevi inşallah çıkar efsanevi. Star hediyesini alalım arkadaşlar. Ondan sonra yavaştan bir şeyi de deneyelim yeni gelen karakteri. Videomuzun sonuna gelelim yavaştan. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hangi karakteri seviyorsunuz siz Brawl Stars'ta? Yani Brawl Stars oynuyorsunuz. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Çok sevinirim arkadaşlar. Yorumları okuyorum ya. Vallahi hiç sıkılmıyorum arkadaşlar yorumları okurken. Getir onu sen bana. Crow var. Şunu alayım ben geleyim. Alabilir miyiz?
Yanımızda çok tehlikeli birisi var. Gel gel. Aa ya üsttemiş ya. Görmedim arkadaşlar onu. Arkadaşlar burada I D'nizi yazarsanız çok sevinirim, oynarız ya, ya ilklerimde. Star hediyesini açabiliyoruz mu? Açamıyoruz galiba. Açamıyoruz. Şöyle arkadaşlar devam edelim. Aha arkadaşlar şeye bakar mısınız? Mücevhere. dokuz yüz doksan dokuz. Sen beni unut, ne ben seni. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Desteklerinizi biz esirgemeyin lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Allah yani gittik. Olsun olsun. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kurtulduk. Uçayım mı? Uçmam. Arkadaşımızı da öldürdüler. Onu bekleyelim bir şurada. Dolsun bir. Ya da gidelim, riske atalım kendimizi. Arkadaşlar bu arada dört beş gün video çekemeyeceğim. Köye gidecek gibiyiz. Düğün var. Burada arkadaşlar Dursun Bey Sarnıç köyündeyim, köyünde yaşıyorum. Yani Balıkesir'de oturuyorum. Annem o köylü. Annem babam. Ay lan. Ta Aa, Taret'e öldük ya. Tamam olsun olsun. Sıkıntı yok. Star hediyesini açalım bir. Ana yine açamıyoruz ya. Heh, bir, bir kere daha maç kazanalım arkadaşlar. Star hediyesini açıyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kaç dakika çıktı ki? yirmi dakika olmuştur video şu anda. Gel bakalım kardeşim sen de. Şunu alalım. Edgar git. Ma vallahi malım ben ya. Ma ben malım ya. Niye gittim üstüne oğlum ben? Tamam geleyim ben, bekle ölme sen de. Şu mikrofon düzeltelim şöyle. Heh. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Ah şuna bak lan, zıp zıp geliyor. Vallahi öldürür o bizi. Arkadaşım gider misin? Ya gitsene. Ya ya. Yapma yapma ya. Olsun, sağlık olsun ya. Ne diyeyim? Star hediyesini yine açamıyoruz, star hediyesini. Hedefimiz on bir bin kupa. Kupa kasacağız arkadaşlar. on bin kupaydı hedefimiz. on bin kupaya ulaştık. Şimdi on bir bin kupaya, yirmi bin kupaya doğru gideceğiz. İnşallah daha iyi yerlere geliriz. Beraber geleceğiz arkadaşlar YouTube'da daha iyi yerlere. Sizin desteklerinizi şeye esirgemeyin. Pusayım şuraya. Abi bunun da şöyle bir özelliği var. Her şey yapabiliyor, duvar arkası falan. Gel baba sen. Öldürdük. Öldü işte. Olsun. Sağlık olsun. Mavinin ki. Mavinin kimmiş mi kardeşimizin? Ems. Edgar var. Gitme. Uçacak üstüne gitme ya. Bekle bekle geldim. Geldik geldik. Sıkıntı yok. Baba gidin bir. Bir uçun siz ya. Siz bir gitsenize ya. Oha lan. Babamın vuruşa baksanız arkadaş, üç bin vurdu galiba. Tam göremedim. Geleyim ben senin yanına bir dakika. Sıkıştık arkadaşlar. üç, iki, bir. Abi git. Evet. Lan git. Şuraya atlayayım mı? Atlama. Allah'tan buraya vuramıyorlar. Sıkıştık ya biz arkadaşlar, sıkıştırdılar. Kardeşim öleceksin, gitme oraya. Abi valla arkadaşlar aslan bekliyormuş gibi yem, yem bekliyorlarmış gibi bekliyorlar ya. Star hediyesini açalım. Ender, Süper Ender. Ya olmadı, Süper Ender çıktı. Olsun arkadaşlar. Şöyle bir kere yeni gelen karakteri deneyelim. Ondan sonra videomuzun yavaştan sonuna gelelim.
Şöyle gel baba. En alta gidelim şöyle. Pearl. Pearl. Alıştırma maçında bir deneyelim arkadaşlar. Nasıl bakalım. O güzel çift hesaplaşma geldi. Arkadaşlar da görevleri siz bana görev yapacağım arkadaşlar. E, Brawl Stars'a yorumlara yazın ne görev yapmak istiyor. Yap, verin. Yani görev verin bana. Arkadaşlar zor vermeyin ya. Kolay verin, görev de yapalım. <clears throat> Karakter şu anda yürüyüşü biraz güzel yani yavaş yürüyor ama. Aa, botlar var. Oo, güzel vuruyor arkadaşlar karakter bu arada. Şeyin vuruşuna benzemiyor mu bu ya? Gel baba sen, biri var orada. Arkadan geliyor birisi de. Abi na tekrar girelim, tekrar giriyoruz arkadaşlar, sayılmaz bu. Bu sayılmaz arkadaşlar. Şeye, bu şeyin atışına benziyor bak, gelmişken göstereyim. İsmini unuttum ya. Heh. Rojo'nun atışına benzemiyor mu arkadaşlar? O da öyle atış yapıyor. Tekrar deneyelim Pearl'ı. Nakavat tamam, iyi. Güzel. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu, arkadaş, bu arada arkadaşlar siz Brawl Stars güncellediniz mi? Ben arkadaşlar oyuna girdim, öyle gördüm güncellemeyi. Bir kişi gitti bizden. Lan dol lan. Ultisine bakalım bir. Oo, ultisi güzel. Beğendim ultiyi. Vur baba. Lan ölsene. İşte bu. Tekrar girelim. Ben böyle gitmeyi seçiyorum. Ulti basacağım arkadaşlar birine. Gel baba. Oo, ulti iki bin falan vuruyor ya. Güzel vuruyor ulti. Ultiyi beğendim. Olsun olsun. Tamam arkadaşlar, denemiş olduk ee, yeni gelen karakterimize. Pearl'a. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.